Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Biz nasıl bir yerde ve nasıl mı parfüm üretiyoruz? Dört katlı bir alanda tüm süreçlerimiz gerek kozmetik yönetmenliğine, Çalışma Bakanlığı'na ve dış kutuların bile ambalaj mevzuatına göre hazırlıyoruz. En alt katta şişe, kutu, valf kapaklarımız mevcuttur. Birinci katımızda bitmiş, satışa hazır ürünler bulunurken orta katta ise kontrolden geçtikten sonraki ham maddelerimiz bulunmaktadır. Ürettiğimiz bir parfüm satışa çıkmadan önce bilinen ham madde firmalarından numune talebinde bulunuyoruz. Numuneler tek tek her ortamda, gerek klima açılmış sıcak bir odada ya da soğuk bir odada en iyi performans verecek esans oranında kumaş türlerinde teste tabi tutuluyor. Bu testler yaklaşık üç ay kadar sürmekte. Testi geçemeyen kokular ayrılmakta, testi geçen numuneler ise tecrübe sahibi bizler tarafından tekrar kendi içerisinde teste tabi tutulmaktadır. Testi geçen numunelerin üzerindeki üretim numarası ile ham madde firmasından ham madde talebinde bulunmaktayız. Gelen ham madde parfüme çevrilmeden önce içerisinden tekrar numune alınarak bir önceki numune ile karşılaştırılır ve içerisindeki şahit numune alınarak üretim süreci başlamaktadır. Bir kokunun yaklaşık seksen sayfa resmi belge süreci vardır. Parfüme çevrildikten sonra U T S kaydı yapılıp sonra alerjen test ve stabilite testleri gerçekleştirilip ürün dosyasına koyulur ve resmi süreç bitmiş olur. Üretimi yapıldıktan sonra en alt katta bitmiş ürün rafına dizilmektedir. Hem mağazalarımızda hem de online bölümümüzde ise gece saat ikiye kadar WhatsApp ve D M üzerinden canlı destek vermekteyiz. Çok yakın zamanda ülkemizin her şehrinde sizlerle buluşacağız. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.